Geçen hafta gündem olan beden eğitim dersi işte kalkıyor mu, devam edecek falan filan. Bu konuda biraz daha olgun, güzel bir atmosfer oluştuktan sonra bu konuda bir uygulama projesi başlatılırsa Türk sporunun altyapısı açısından bunlar bizim çocuklarımız nitekim, yani sizin çocuğunuz, bizim çocuklarımız altyapısı spor açısından çok bilinçli, güzel bir şekilde gelecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Bunu da <coughs> sakın Sayın Bakanlarımız Sayın Özak ve Sayın Nimet Çubukçu'nun altyapı kadroyla beraber gerçekleşeceğine inanıyorum.
Evet. Çok da önemli bir konuya değinmişsin. Zira tabii 2008'de beraber Ankara'daydık Spor Şurası'nda. Önemli görüşler öne koyuldu ama en çok üzerinde durulması gereken konu buydu. Tekrar bunu güncellediğin için ekibine ve sana teşekkür ediyorum. Çalışmalarında başarılar diyorum sevgili Karataş.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim. Ataspor'a katkılarınızdan dolayı.
Peki Sayın Selçuk Çebi bir şey söylemek istiyor musun Sayın Ata Karataş'a?
Ata Hocama teşekkür ederim katıldığı için. İnşallah akşamleyin beraber olacağız.
Evet.
İnşallah.
Çalışmalarınızda kolay gelsin. Yolunuz açık olsun. Herkese sevgiler, saygılar Sayın Ata Karataş.
Teşekkürler. Çok sağ olun efendim.
Evet. Tabii burada Yusuf'un uğru olduğunu söylüyor. Havaalanında müthiş bir karşılama vardı. Gerçekten son zamanda güreş severlerin yüreğinde oldun sen ve arkadaşların. Tabii takım kaptanı özellikle Nazmi Avluca bu meşaleyi gerçekten çok iyi taşıyor. Ve bayrak teslimi de siz çok uzun yıllar sevgili Çebi Şeref Eroğlu'nun arkasında beklediniz ki o kadar background'u yüksek bir güreşçi, onun yanında beklemek de çok önemliydi. Asıl güzel olanın boynuzun kulağa geçmesi, alınan bayrağı zirvede tutması çok önemli. Ben bu konuda seni kutluyorum. Özellikle bu istikrarı göstersin. Aslında background'ı genç yaşına rağmen önemli noktalara taşıdın. Bundan sonra orada kalmak en zoru ki sen bunu inanıyoruz ki başaracaksın. Peki ailenin ve babanın, genel ailenin ve bunun yanı sıra sana destek olanların biraz onları bir yad edelim. Kimlerdir bunlar? Gerçek güç bu işin neresinde?
Şimdi tabii bizi öncelikle güreşe başlatan, tabii burada ilk önce hocalarımız da söylememiz gerekiyor. İşte Aydın hocamız, Aydın Özkan, işte Mustafa Şahin Trabzon'da, Rize'de Rüstem Hoca, şu anda milli takım antrenörü aynı zamanda ve kulüp antrenörüm Hakkı Başar, Yusuf Düzer, Mücahit Vardal, Muhammed Ceda. Bunlar tabii ki milli takımın haricinde bize kulüpte her zaman destek verenler, her zaman arkamızda olan arkadaşlarımız ve tabii bunun yanında ailemiz, eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız ve onların da bize önemli destekleri oluyor. Çünkü şöyle bir şey diyeyim, Bizi o kadar iyi tanıyorlar ki artık yani bir yere hedeflenmişiz, kilitlenmişiz. Onlar da bize o konuda hep destek oluyorlar. Yani bir işimiz olmuş olsa veya bir yere gezmeye bile giteceğimiz olsa arkadaşlarımızın dediği bana şu: idmanını yaptın mı? Yaptınsa gidelim. Yapmadınsa idmanını yap, ondan sonra gidelim. O konuda bile bize her zaman herkes destek oluyor. Sağ olsun eşim, ailem, annem babam olsun, eşim olsun, kayınpederim, kaynanam olsun, bunlar olsun.
Hele hele İmam Hasan Çebi.
Ama babam tabii her ellerinden öpüyorum.
Evet. Ellerinden öpüyoruz.
İşte şu an hacda kendisi. Allah hacını kabul eder inşallah annemle beraber.
İnşallah.
Tabii ama her başarılı erkeğin arkasında başarılı bir hanımefendi vardır derler.
Bir hanımefendi vardır.
O yüzden eşime buradan ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü o bana her zaman destek olmuştur. Çünkü evlenmeden önce sordular bana ki işte kaç yıl daha güreş yaparsın? Dedim ki 4 yıl, 5 yıl daha yaparız, yapmayız dedim. Evleneli 6-7 yıl oldu. Ama şimdi yine soruyorlar. Yine diyorum ki 2015-2016 görünüyor gibi diyoruz ama tabii ki şu anda önümüzde bir hedef var. İşte 2011 İstanbul'daki Dünya Şampiyonası.
Evet.
Tabii bunun benim için ayrı bir hedefi var. Tabii ülkemiz olarak biz hep takım halinde zirvede olduk. Birinci, ikinci her zaman hemen hemen. Ama benim için ayrı hedefi şu. İki kez üst üste dünya şampiyonu olarak 1962 ve 63 yıllarında Tevfik Kış hocamız olmuştu. 47 yıl sonra bu başarıya ulaşmak bize nail oldu. Ama üst üste 3 kez dünya şampiyonluğu yaşayan ülkemizde hiçbir branşta yok. İşte biz nasip olursa İstanbul'da da bunu 3. kez yapmak ve ismimizi altın harflerle Türk spor tarihine yazdırmak istiyoruz. Yani elimizde işte çocuklarımıza, torunlarımıza bir miras bırakmak istiyoruz.
İnşallah.
Ama tabii biraz önce söylediğiniz gibi başarıya çıkmak tabii kolay derler ama gerçekten başarıya çıkmak çok zor. Çok zor. Neden çok zor? Her şeyden ödün vermek zorundasın. Hayatından ödün vermek zorundasın.
Evet.
Ailenden ödün vermek zorundasın. Yani büyük ödünler vermedikten sonra büyük başarılar gelmiyor.
Evet.
Ve biz inşallah burada üçüncü kez dünya şampiyonu olarak tarihe geçmek istiyoruz. Zirvede sadece dünya şampiyonu olarak değil, yani başarıya çıkmak kolay denildiği gibi ama orada durmak çok zor.
Daha zor.
Biz o zoru başarmak istiyoruz. Zorluklarla savaşmayı alıştık diyoruz artık.
Evet.
Ama inşallah o zoru da yine başaracağız.
Evet. Tabii bu arada tekrar tabii göz ardı etmeyelim. Güreşin Oscar'ları, güreşin şampiyonlar
Evet.
Tabii.
Güreş Şampiyonu Derneği'nin Sayın Eroğlu'nun elinden orada önemli bir ödül aldın ve yanında da tabii Kırkpınar'ın ikinci kez altın kemeri Bele'ye götüren Yeşil Yeşil vardı.
Evet.
Mehmet Yeşil Yeşil.
Mehmet Yeşil.
Güzel röportajlar oldu. Son olarak biz de Güreşe Dair programından ekranları başında memleket genelinde seyreden güreş severlere, Selçuk Çebi hayranlarına Tek Rumeli TV'den hangi duygularla ayrılmak istersin?
Şimdi öncelikle tabii Tek Rumeli TV olarak sizlere çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizi milli takımda olsun, herhangi programlarımızda olsun hiçbir zaman yalnız bırakmıyorsunuz. Bu yüzden ayrıca teşekkür ediyorum size. Tabii burada ben şunu bütün halkımıza ve sevenlerimize şunu söylemek istiyoruz. Tabii bizim önümüzde önemli bir sınav var. 2011 özellikle İstanbul. Ama biz şimdiden onların bize her konuda destek olmalarını genel müdürlüğümüzün olsun, bakanlığımızın olsun, federasyonlarımız olsun, olimpiyatlarda daha başarılı olmamız için tabii ki her konuda gençler olarak da desteğe ihtiyaçlarımız var. Ama halk olarak 2011 Dünya Şampiyonası'nda biz takım olarak 7 kişiyiz ama bizimle beraber orada olan seyirciyle beraber 8 kişiyiz. Tamamen bir herkesin kenetlendiği bir yerdeyiz. Orada bizleri yalnız bırakmamalarını istiyoruz. Biz inşallah onlara yine takım halinde hem dünya şampiyonluğu hem ferdi olarak dünya şampiyonlukları almak istiyoruz. Onların da duasını her zaman bekliyoruz.
Evet. Evet değerli izleyiciler, Minder'in Altın Adamı 2009-2010 Greco-Romen Dünya Şampiyonu 74 kiloda Selçuk Çebi bugün Güreşe Dair'in konuğu oldu. Biz de doğaçlama bir şekilde onu konuk ettik, misafirperverliğimizi gösterdik. Umarız sizler de Selçuk Çebi ile alakalı yetmez. Gerçekten onlara anlatmaya bu süreler yetmez ama sanıyorum önemli bilgilere ulaştınız. 2011 güreş için önemli bir yıl kalifikasyon. Bu aynı zamanda 2012 Londra Olimpiyatları öncesi kotaları mutlaka ve mutlaka doldurup sökerek almamız lazım. Ve bu müsabakalarda güreş severler, sevmeyenler, tüm sporu severleri biz bu müsabakaları 2012'de sporun başkenti ilan edilen, kültür başkenti ilan edilen İstanbul'da güreşçilerimizin yanında olmayı herkesi davet ediyoruz. Unutmadan da şu an güreşin hakemleri Antalya'da bugün özellikle teorik bir sınavdan geçtiler. Yarın pratik bir heyecan, pratik imtihanlarını verecekler. Cazgırlarımız da haftanın cumartesi gününe denk gelen gününde önemli gelişmeleri seminerde edinecekler bu bilgileri. Şimdiden bunları da size duyuralım. Bir güreşe dair programın daha sonuna geldik. Haftaya yepyeni konularla, değerli konuklar, önemli konularla sizlerle görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar efendim.